Arkadaşlar Meccanen'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. 2 haftalık bir aradan sonra şu an kupa finaliyle karşı karşıyayız. Bir dakika sonra maçımız başlayacak. Gördüğünüz gibi rakip 110 gücünde. Ben de 99.7. Hadi siz de 100 deyin. Velhasıl aramızda bir 10 puanlık seviye farkı, güç farkı var. Şimdi eleman şu şekilde bir dizilişle oynuyor. Aa, bir tane kırmızı kart varmış. Güzel. Gördüğünüz gibi 4, 3, 2, 1 şeklinde sahaya dizilmiş durumda. Kendi seviyesinde de bir mağlubiyeti var kendi liginde de. Yani her şey güzel. Peki ben ne yapıyorum? Hemen onu da gösterelim. Şimdi ben de arkadaşlar böyle bir dizilişle sahadayım. Rakibin de güçlü olmasını bilerek 3DC önlerine 2D Pırlanta üye olarak kanalımıza destek veren Batuhan'a, Bilal Targan'a ve Hasan Tiryaki'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Sizler de kanalımıza destek vermek isterseniz ve adınız bu listede yer almasını istiyorsanız kanalımıza üye olabilirsiniz. Meccanen de MC'yi koydum. Orta alanda gördüğünüz gibi ML, MC, MR şeklinde yaptım. Bir AMC ve bir ST ile oynuyorum. Biraz hafif hani ileride özellikle asimetrik bir yapıya, yani çok asimetrik de değil ama bir dizilişle yaptık. Evet, maç başladı. Bakalım kime ne getirecek. Bu arada canlı yayınlar için arkadaşlar evi hazırlıyorum. Yani aslında evdeki bilgisayarı hazırlıyorum. İnşallah güzel olacak bakalım. Ondan sonra size çok yakın zamanda güzel, daha verimli canlı yayınlar yapabileceğim. Çünkü odayı ona göre hazırlıyorum. Evet. Maçımız başlıyor. Bakalım rakip gelecek mi? Bu arada ben gördüğünüz gibi topa sahip olma, kondisyon ve hücumu 14'te yaptık. Savunma 16'da. Bu sefer böyle oldu. Çünkü elimize gelen bu oyun tarzı ilgi takım oyunu arttırıcılarımız maalesef bu kadardı. Evet, şimdilik geliyoruz bakalım. Şimdi evet, orta sahadan güzel bir pozisyon. Gol müdür bu? Vay, gol çok güzel. Sol kanattaki MLAML'miz arkadaşlar ilk golü attı. Bildiğiniz gibi bu Gençlik Akademisi'nden gelen bir yıldız. Hatta Türk isimleri arkadaşlar gördüğünüz elemanların tamamı Gençlik Akademisi'nden geldi. Oyunculara dokunmadım. 2 haftalık bir aradan sonra siz de görün istedim. Ama çok kısa bir zamanda oyuncuları biraz daha farklı görebileceksiniz İnşallah. Neyse, maçın başına 1-0 öne geçmek mükemmel. Bu arada rakip yok. Aa, ben bu maça Mourinho desteği yapmayı unuttum. Evet, o da güzel. Taktikleri de göstereyim. Savunmayla oynuyorum. Ortadan alçak presle başladım. Top çalma tarzım zor.
Ve offside taktiğim de açık. Yani AML, AMC, AMR, pardon. AML, AMR, ST. Üçlüye karşı offside taktiğini açık uyguluyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Yaramazsa anlayacağız zaten. Evet, bir taraftarımız geldi. Teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için. Şimdi bu arada aslında oldukça gürültülü bir ortamdayım. Fakat evet, offside taktiği işe yaradı. Fakat inşallah videodan sonra, yani videoyu kaydettikten sonra edit aşamasında ses temizleme özelliğiyle arkadaki istenmeyen sesleri almaya çalışacağım. Alabildiğim kadar alacağız. Alamadığımızı zaten görürsünüz veya ben hiç yayınlamam. Yani o zaman şu an bu sesleri duymuyor olacaksınız. Bu arada evet, iyi geliyor. Oo, güzel. Eleman attı arkadaşlar. Hemen pres tarzını yüksek yaptım. Bakalım. Şimdilik kafa kafaya derken topa sahip olma tekrar veriyorum. Evet, rakibi bir de düşürdük. Bakalım sarı kart var mı? Verdi. Evet, Çebi Türkiye sarı kart verdi. Bu hoş, iyi bir şey değil. Bu arada arkadaşlar yedek noktasında çok büyük bir şeyim yok. Oo, eleman iyi attı arkadaşlar. Şu an Grizzlies FC 2-1 öne geçti. Ama yılıyor muyuz? Yılmıyoruz. Neden? Çünkü topla oynama bende arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben heyecanlı yapmıyorum. Siz de heyecan yapmayın inşallah. Bakalım. Şimdi alırız arkadaşlar bu maçı. Çünkü orta saha hakimiyeti inşallah bana geçecek. Çift DMC işe yarar diye düşünüyorum. Bakalım top tekrar rakipte. Bir daha geliyor ortadan. Gelebiliyor mu? Gelemedi. O güzel kaptık. Bu sanki gole gider gibi arkadaşlar. Bir kontra geliyor. Evet, Tuncel'in pası. Evet, çok güzel. Bu kontra geliyor arkadaşlar. Vay, defanstan da destek. Hadi be. Neyse, güzel gelmiştik. Bu arada hemen şöyle ufak bir değişiklik yapalım. Şöyle kenardan. Biraz yer değişikliği. Bir de bu eleman sarı kart gördü. Şunları yer değişikliği yapalım. Aynı elemana karşı bir sarı karttan, çift sarıdan yiyip dışarı gitmesin. Evet, güzel. Bak bu çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bu geçerse atar. Ve attı arkadaşlar. Çok güzel. 2-2. Evet. Şimdilik güzel gidiyor. 36. dakika 2-2'lik beraberlik var. Ama buradaki benim en büyük avantajım şu noktada rakibin olmaması. Yani gündüz vakti biliyorsunuz bu final maçlarının saatlerine dokunamıyoruz. Sistem ne karar verirse o. Şimdilik güzel geldi bakalım. Evet. O çok güzel. Bu gol arkadaşlar. Tuncel'im. Aslanım benim. Evet. Gördüğünüz gibi 3-2 öne geçtik ilk yarı itibariyle. 40. dakika.
Bu arada arkadaşlar yayın arasında gördüğünüz gibi artık 2 hafta öncesinde şöyle bir deneme yayınıyla başlamıştım ama şu an üye olan, daha doğrusu abonelik değil, bana pırlanta şeklinde üye olan arkadaşların listesini görüyorsunuz. Gördüğünüz video içerisinde başına hemen onu da koyduk. Sizin de arkadaşlar isimleriniz bu şekilde yayınlansın istiyorsanız ve bu kanal yayınlarına devam etsin istiyorsanız hem yayınlarımızı paylaşırsanız çok seviniriz. Sevinirim. Ayrıca kanala abone olduğunuz gibi üye de olursanız çok çok makbule geçer. Şimdi bu kısa devre arasında bilgiyi de paylaşayım istedim. Ve hemen şu şekilde bakalım. Taraftar yok. İstatistikler 61'e 39. Topa sahip olma bizde. Şut verimliliğimiz şu an %100 arkadaşlar. Bulduğumuz 3 vuruşta da golü sağladık. Çok şükür. Hemen devam edeceğiz. Şöyle bir topa sahip olma bonusu verelim tekrar. Evet. Çok güzel, çok güzel. Hadi tamamla. Evet. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. 4-2 yaptık maçı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir anda gördüğünüz gibi sona geldik. Peki ne oldu? 5-4 aldık maçı çok şükür. Gördüğünüz gibi eleman son dakikalarda bir penaltı ve bir de normal gol atarak 2 gol daha buldu ve maçı 5-4'e getirdi. Ama elbette süre yetmedi ve biz aldık maçı çok şükür. Bu arada eleman herhangi bir şekilde gelmedi. Taraftar olarak gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ben değişikliklerde herhangi bir şey yapmadım. Aynı şekilde devam ettim. Ama size maalesef yansıtamadık. İstatistikleri de şöyle bir daha gözden gezdirelim, göz gezdirelim. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Her şey, tüm üstünlük bendeydi ve bu şekilde maçın devamı da geldi ve sol kanat oyuncumuz Tengilimoğlu gördüğünüz gibi süper verim gösterdi. Gayet güzel oldu. İyi bir maç geçirdik ve kupayı aldık. Bu sezonun ilk kupasını müzemize getirdik. Müzemize götürdük. Lakin arkadaşlar size bunu yayınlayamamak kötü oldu. Üzgünüm ama maçın o dakikasından sonra maalesef kayıt yapamadım.
Böyle işte. İnşallah bundan sonraki maçları daha böyle güzel bir şekilde, dediğim gibi stüdyo ortamındaki yeni odamda sizlerle daha iyi buluşturmaya çalışacağım. Şimdilik bunlarla idare edeceğiz artık. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik diyorum. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.